Bak. Burada. Yok orada değil. Burada. Gelme lan. Sen de beni bir sal. Ya bak ben hep durmadan kayda bakıyorum. Bum. Ne oldu, az önce geliyordun. Aa, köşeyi güzelce sıkıştı. Durma bak, durmadan kayda bakıyorum. Kayıtta sıkıntı var mı diye. Bu Dynamike ölmeye razı değil. Kardeşim. Beni bir sal kardeşim. Hı, tamam. Üçüncü olduk, o da iyi. Ve Bro Pass. Yok lan, Brawl Pass benim 22 mi verdi? Aga be. Oynamaya devam ya, kayıt duracak diye çok korkuyorum. Ya emeğime yazık, yemin ederim emeğime yazık. Allah'ım inşallah durmaz. Emeğime yazık, emeğime yazık, emeğime. Orraf. Lan senden olacak benim biraz. Aga be, öldük. Her neyse bir şey olmaz. Ben kupa derdinde değilim. 2 dakika 55 saniye. Kardeşim de geldi. Onunla da Brawl Pass açacağız. Değil mi Meryem? Şöyle seçeyim 8 biti. O var ya Meryem, kayıt duracak diye çok korkuyorum. Meryem ben direkt bir maç kazanayım tamam mı Meryem? Brawl Pass'i açarız birlikte. Abi üf, 8 mega 12 büyük kutu sanırım, öyle bir şey. Yok Meryem, ben girdim oyuna. Ya kayıt duracak diye çok korkuyorum. Bu arada kasmalar olursa oyunda veya Mobizen'de kayıtta şeyden dolayı. Evet. Hayır hayır.
Aga yine öldüm. Ben kupanında sıkıntı değil. Ben kayıt durmasın. Ben ondayım. Durmadan bakıyorum ha. Full gözüm kayıtta. Durarsa diye. Arkadaş var ya bir 50 bak 50 lazım bana.
50 50 ne lazım?
50'den sonra şey 50 jeton.
Aha. Kolay ya.
Aldım. Ya var ya gözüm kayıttan kaçmıyor. Korkuyorum lan. Durmaz inşallah. Her neyse biraz kayıttan bakayım. Biraz oynarım. Ya 50 bak 50 jeton. Winner alsam 40 verir veyahut. Aa dur. Karakter şeyi alsam olur. Sen iki maç yetiyor bana.
Benim en korktuğum şey ya video kayıtta durursa ama biz Brawl Pass'i açmış olursak.
Ya Meryem hiç demem ne olur bak bana öyle şeyler. Oğlum vallahi malmış. Şöyle kaç kütle alıyorum lan?
Oha, küp şenliği resmi.
9 ama oradaki gazoz daha önemli. Ben buna gazoz diyorum. Gazoz. <laughs>
Gazoz çeksene be abi.
Öbürkü adam acaba ne? Hadi lan win geliyor. İnternet kastı. Aha. Aldım. Bitti.
Helal.
34 mü?
Olacak mı?
Olmadı. Aga be son maç.
Son 20.
Dur lan kayıt durmuş mu? Yok durmamış 5 dakika. Çünkü hep 5 dakikalar çok riskli. 5 dakikadan sonra kaydı kesiyor. Sonra ben birleştir yapıştır yapıştır birleştir birleştir yapıştır kes yapıştır. Biraz da saklanayım. Pusuculuk online. <sighs> Hadi herkes ölsün. Üçüncü olayım mı kendimi öldüreceğim. Kayıt çok uzun sürmesin. Koy. Oo. Oha. Yemin ederim çok zor oldu. Oh. Hadi lan iki kişi olsun kendime gaz atarım. Veya adamları rushlayacağım.
Aha 7 dakika yes, kayıt normalmiş. Tamam lan. Erkek. Oo ikinciyiz. Al beni bir yıl git. Neredesin lan Gale? Hadi al beni. Belki alırım. Aga be. Dolsaydı alırdım.
Evet.
Victory. Aha oldu. Evet, Brawl Pass geliyor. Brawl Pass, Brawl Pass. Ya deyişi bile çok güzel abi. Dur açarız bakın.
Şu an ağlayacağım resmen.
Dur. Sen ne alıyorsun lan, mutlu olma. Etkinleştir. 169 taşı.
Abi ben tıklayayım mı?
Al tıkla. Emin misin diyor Meryem. Yok emin değiliz.
Eminim.
Hadi bas.
Eminim.
Meryem bas.
Şu an oyuna girdim.
Dur ben basıyorum o zaman.
Bas.
Ve Brawl Pass. Önce Colonel Ruffs alacağım.
Çok iyi.
Önce Colonel Ruffs. Abi dur lan, adımı şey yapacağım.
En baş.
Böyle rengarenk yapacağım. Lan adımı değiştirmeyeceğim. Adı rengi. Abi şu rengarenke bayılıyorum. Her neyse Furkan 7 Brawl Pass. Önce bir kostümümüzü alalım kardeş.
Keşke benim de olsa be.
Aynen ya. Evet, ben önce şu gereksizleri bir alalım. Bunu mesela alayım. Rozet paketi. Aa, bu açıcı Shelly çıktı. Güç puanlarının hepsi Shelly'e gidecek ha. Ay Shelly diyorum sende. Şöyle. Colonel Ruffs'ı önce bir tıklayayım. Alıyorum. Aldım. Abi ilk kromatik Colonel Ruffs. Niye ses çıkmadı? Aa, görevlere ne geldi? Bitmesi 30. Oha. Tamam yaparım ben. Neredeydi? Heh, şöyle gidelim gidelim. Şöyle şu altınları falan alayım. Şunu çıkartmayı da alayım. Şunu alayım. O zaman ben bunları alayım sonra geleyim. Kaydı durakladım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk mega kutuyu ben açayım. Bu kanala abone olanlar için açıyorum. Evet. Şöyle gelsin. Bu kanala abone olanlar. Kardeşim abone olmadın sanırım. Ama bir şey olmaz. Belki 5 de parlar diyeceğim de. Parlar. Bu Meryem açacak. Bu Meryem kimin için bunlar?
Abone olmayanlar için.
Bakalım abone olmayanlar. Hiçbir şey.
Evet. Şöyle 50'yi alalım. Direkt Sandy.
Sen de mi vereceğim?
Aynen Sandy'yi ben şey yapacağım.
Korneri ver.
Aa dur lan. Hakikaten o da var. Bilmem. Sandy bence Sandy ya. Aa bak bu like atanlar için.
Ah.
Yine bir şey çıkmadı. Meryem mega kutu açıyorum. Bu kimler ne için?
Abone olanlar için.
Hadi. 6.
6.
Bak benim hiçbir karakterimde şey yok. Aksesuar ve yıldız gücü. Yani hepsi 7 değil. Colonel Ruffs. Bas.
Basıyorum.
Abi bu kanalımızda gerçekten abone olanlar için. Bas. Ne çıktı?
Bir de
Surge çıktı. Oh yeah.
dur. Ne?
Surge.
İkinci kromatiğimiz kromatik diyemiyorum.
Evet. İkinci kromatik. Bu like atanlar için, abone olanlar Surge'ü çıkarttı. Yine bir şey çıkmadı. Lan like'lar. Aga be dur sen diye vereyim ben şunları.
Sonuca da
Yok sen.
Kornerafta
Bu Meryem açıyor. Bu like atanlar için. 45 yazdı. Bir şey çıkmadı.
bir tek şey çıkmaz.
Bu kanala abone olanlar için.
Tabii ki de yine bir şey çıkmaz.
Bu herkes için. Yani tüm kanala abone olmayanlar, tüm YouTube, tüm herkes için. Bakalım. Yine 5.
5.
Bir şey olmaz.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bir de şöyle aboneler var. Hemen abone olup sonra çıkıyorlar abonelikten.
Aynen dur lan. Şu yıldız puan, güç puanlarını şey. Yıldız puanı diyorum şunların. Ama Colonel Ruffs'ı da yükseltmek istiyorum. Şu 200'ü de vereyim.
Korner rafı verdim.
Bak dur 300. Aa yükseldi. Yok lan son 50. Bakalım. Aa burada var.
Onu da koyun rafı verdim. Diyorum koyun.
Bak bunu aldı. 352 altın verdi. Yok sen değil 9 yapmayayım, karakter çıksın öyle yapayım. Evet Meryem büyük kutu aç.
Hadi ben de açayım.
Hadi bakalım. Ne çıkıyor?
Hiçbir şey yok.
63. Aga be. Aga be. Dur lan. Mega kutu kaldı mı?
Evet, bir tane.
1 2 2 tane mi? İkisi de benim var.
Bir tane benim.
Tamam. Büyük kutu açtım. 48 yazdı. Bir şey çıktı.
Hiçbir şey.
Artık herkes kanala abone oldu. Bu videoda like attı. Bu onlar için. Aga. Ama Surge çıktı. Hayır bu mega kutuyu açma, önce büyükleri aç. 100 yazdı. Hiçbir şey çıkmaz tabii. Meryem dur. Bunu da açalım. 59. Abi Colonel Ruffs 2 seviye oldu.
Aç bakayım Meryem. Yine bir şey çıkmadı. Durun bir bakayım. Son büyük kutu. Yine bir şey çıkmadı. Son. Öyle yok. Hadi Meryem aç.
Bir şey çıkmadı.
Aga be.
Kendimi öldürmek istiyorum şu an.
Basıyorum, bastım. Biraz bekleyeceğim ben. Biraz bekleyeceğim. Çünkü bu taktik işe yarıyor. Geçen pem çıkardım. Bir sürü böyle dokun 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 yaz.
Ben de abi yaptım. Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Aksesuar.
Aynen aksesuar çıkmış.
Aksesuarlardan artık nefret ediyorum.
Ya aga be. Sadece Surge'ü mü aldık? Her neyse çok güzel ama çok güzel ama çok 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 güzel bir videoydu.
Bakalım.
Başka sefer görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.